Bugün sizlerle birlikte tabii mikrofonla beraber ve benim de ettiğim F S ile beraber çıt kırıldım var, çıt kırılma şeyine koyacağım. Neyse. Şimdi ne yapalım? Ya bak mikrofon düşmen. Zaten yarım liralık mikrofon. Tabii ki de buraya girmeyeceğiz. Ben oyunda keşfettim. Bu arada elim sponsor değil. Onun da yeni bir karakter geldi. Biliyorsunuz oynuyorsanız. Amiral Birek'in üstünü test edeceğiz. Şöyle bir mavi ele verecek mi? Ben test videolar, test şeyleri yaptığımda hep böyle kullanıyordum. Evet, Amiral Birek şeyi yener. Ben bizimki saldırmaya başladı. Ben bunu da yener. Acaba Zong'u yener mi lan? Zong'u yenemez. Bence Zong'u yenemez. Ha. Mikrofon üstü ses gelirse benden değil ya. O hepsi bir biriktir. Mayınları, küçük mayınları. Ya kullanmıyor. Buralara arkadaşlar ufak bir yanlışlık oldu da onu düzelttim şimdi. Bir mesaj geldi de özel mesaj. Onu kapattım şimdi. Böyle böyle kesilmiş göreceksiniz. Neyse. Ya Zong yenemez. Ben size ne derim? Ama D J'yi yenemez. Bence onu düşünüyorum. Bak yenemez. Ben sana ne dedim bak. Ben sana ne dedim? Dur bir. Ver bak şunu be. Bak. Belki bunu şu şekilde güçlendirsek belki zombi yenebilir. Bak kaç saniye inecek şimdi? Ya biraz hızlı yenemez. Ya. Den, den.